Yansıtıcı bir yüzeye çarpıp dönen ışının davranışına yansıma denir. Bu yansıma genelde arkadaşlar düzlem ayna ve küresel aynalarda kullanılır. Şimdi düzlem aynalarda yansıma kurallarına bir bakalım. Bakın şu şekilde bir ışın gelmiş, şu şekilde yansımış ve biz ne yapmışız? Bu ışın aynanın normalini çizmişiz. Normal aynaya dik olan doğrultudur. Biraz sonra anlatacağız bunları. Şimdi gelen ışın normal ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir. Bunu bilelim arkadaşlar, önemli. Gelme açısı yansıma açısına eşittir. Yani alfa eşittir. Ne olacaktır? Beta. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Eğer şu açı teta ise şu açıda mecburen ne olmak zorunda? Teta olmak zorunda diyebiliriz. Yani gelen ışının ayna ile yaptığı açıyla yansıyan ışının ayna ile yaptığı açı da birbirine eşittir. Burada dikkat etmemiz gereken bir mevzu da aynaya eğer bir ışın dik geliyor ise geldiği doğrultuda ne yapacaktır arkadaşlar? Geri dönecektir. Çünkü normalde yaptığı açı burada sıfırdır. Yansıma kurallarından faydalanılarak arkadaşlar karşımıza çıkan soru tiplerini rahatlıkla çözeriz. Mesela şöyle bir örneğimiz var. Burada neyi soruyor bize? Teta açısını soruyor. Teta açısı da görüldüğü gibi burası. Şimdi ben teta açısını bulabilmek için yansıma kurallarını uygulayacağım. Ne demiştik? Gelen ışının ayna ile yaptığı açıyla yansıyan ışının ayna ile yaptığı açı birbirine eşittir. Yani burası da kaç derecedir arkadaşlar? 40 derecedir diyebiliriz. Şimdi burası 30 derece, burası 90 derece ise o zaman burası da mecburen ne olmak zorunda? 60 derece olmak zorunda. Bakın 60, 40 daha 100, 180'e tamamlamak için buranın o zaman 80 olması lazım. Gelen ışının ayna ile yaptığı açı 80 derece ise yansıyan ışının ayna ile yaptığı açı da mecburen ne olmak zorunda? 80 derece olmak zorunda diyebiliriz. Yani cevabımız 80'dir arkadaşlar.